Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 19 Ekim 2022 Çarşambayı gösteriyor. Koronavirüs salgını ile evden yaptığım manşetler programının 687.si. İzmit'teki evimden yaptığım yayının ise 242.sinde ve canlı yayında karşınızdayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP ve MHP'li milletvekillerinin oylarıyla kabul edilip Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından onaylanıp resmi gazetede yayınlanan ve yürürlüğe giren sansür yasasının hapis cezasının yer aldığı 29. maddenin iptali için Cumhuriyet Halk Partisi dün Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulundu değerli izleyiciler. Bakalım süreç bizi nereye taşıyacak bu konuda. Kocaeli Ticaret Odası'nda meclis başkanlığı için seçim yapıldı dün. Hüseyin Gezer 42 oy alarak başkan seçilirken Yaşar Can 30 oyda kaldı. Hüseyin Gezer ile birlikte İbrahim İkiz Başkan Yardımcısı, Fikret Yıldırım ve Kübra Öter ise katip üye olarak görev yapacak. Hayırlı olsun diyelim. Benim gönlüm Yaşar Can'dan yanaydı ama olmadı. Hayırlı olsun, başarılar dileyelim yeni meclis başkanı Hüseyin Gezer'e. Geçiyoruz Covid-19'a. Yeni bir haftalık vaka bildirimi yok Sağlık Bakanlığı'ndan. Sadece aşı sayısı var. 93.34 birinci dozun yapılma oranı. %85.66 ikinci dozun yapılma oranı. 152 milyon 419 bin 471 birinci, ikinci ve üçüncü dozun toplam yapılan sayısı. Bunun 57 milyon 933 bin 569'u birinci doz. 53 milyon 167 bin 945'i ikinci doz, 28 milyon 210 bin 729'u ise üçüncü doz olarak kayıtlara geçiyor. Dördüncü, beşinci hatta altıncı doz yok. 625 milyon 106 bin 920 vaka sayısı var ülke genelinde, dünya genelinde. Ölüm sayısı 6 milyon 568 bin 946 dünyada bugüne kadar Covid-19'dan ölen sayı bu. Verilen toplam aşı sayısı 12 milyar 839 milyon 607 bin 643. Peki ülkeler bu kendilerine verilen aşının ne kadarını vatandaşlarına uygulamışlar? Bunun rakamı da 4 milyar 978 milyon 622 bin 39 diye Sağlık Örgütü bize veriyor. 18 lira 60 kuruş civarını görmüştü dolar dün. 18 lira 57 kuruştan işlem görecek bu sabah itibariyle. Euro yine 18.33'ü 35'i görmüştü hatta. Yine bugün 18.30'dan işlem görüyor. Altın 990 lira işlem görüyor. 1630 lira gerek altın, 3266 lira yarım altın ve 6500 lira tam altın yine işlem görecek bu sabah itibariyle.
Evet, böylesi bir giriş sonrasında bakalım Kocaeli'deki yayın yapan gazetelerin birinci sayfalarında bugün nasıl bir haberler şekillenmiş. Tanzir Ünal'ın yönettiği Kocaeli Gazetesi ile başlıyoruz. Dehşet veren olay etiketiyle öfkeli damat eşini ve kayınpederini öldürdü. Başiskele'de öfkeli koca boşanma aşamasında olduğu eşi Beyza Sorguç ve kayınpederi Şahin Kılıcı silahla vurarak öldürdü. Bir kadın cinayeti ve bir kayınpeder cinayeti. Nasıl bir toplum olduk? 20 yılda bu ülkeyi AKP nasıl bir toplum haline getirdi? Bunu herkes otursun, değerlendirsin ve 2023'te sandık önünüze geldiğinde değerlendirmenizi lütfen yapın. AKP temel hak ve özgürlükler sözünü neden unuttu sorusuyla bir manşet atmış bugün değerli izleyiciler gazete. AKP 20 yıl önce temel hak ve özgürlük vaatlerini unuttu. AKP kontrol ettiği gazete ve televizyonlardan istediğini alamayınca halkın gözü kulağı ve dili olan sosyal medyanın canına ot tıkamaya çalışıyor şeklinde bir girişte de haber bu konuda desteklenmiş. AKP'nin resmi web sitesindeki temel hak ve özgürlükler bölümünde yer alan bazı maddeler şeklinde de bir ayrıntı var. Yine Tanzer Ünal'ın köşe yazısında bu durum değerlendiriliyor değerli izleyiciler. Yani Tanzer Ünal'ın köşe yazısının başlığı bu. Haberin manşeti veya manşetteki haber. İYİ Partili Yıldız mahalle statüsündeki köylere dikkat çektiği bir sağ tarafta haber var. Hakan 121 günlük yaşam savaşını kaybetti. Balıklama denize atlamıştı, tedavi görüyordu, hasar görmüştü vücudu ve yaşamını kaybetti. Özel halk otobüsü otomobille çarpıştı ne yazık ki. İzmit'te kimyasal koku ihbarı yapıldı. Kocaeli Tabip Odası'ndan açıklama üst başlığıyla hekimler sermayenin kıskacına alınıyor şeklinde bir haber var. Koto'da Meclis Başkanı Hüseyin Gezer oldu. 42-30 oyla iki kişinin, yani iki adayın elini kaldırdığı bir fotoğrafın üzerine oy oranları da verilmiş değerli izleyiciler. Ve gazetenin birinci sayfası böyle bugün. Geçiyoruz Haldun grubun ilk gazetesi Adem Turgut'un yönettiği Özgür Kocaeli gazetesine. Hüseyin Gezer 42, Yaşar Can 30 oy aldı. İki aday seçim sonrası kucaklaştı. Kazanan Koto şeklinde bir manşet var gazetede. Bana göre değil, kazanan Yaşar Can olmalıydı benim gönlümde. Büyükakın ödüllü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden aldığı Büyükakın'a bir ödül daha, birbirlerine ödül vermeye devam etsinler. Ağır yaşamlar şeklinde bir haber var. Zayıflamak istiyor şeklinde kilolu bir kişinin fotoğrafı ve annesiyle yan yana bir fotoğrafı var. Çifte cinayet şeklinde Başiskele'den bir o haber verilmiş.
Tabip Odası'ndan yönetmeliğe tepki, SDKM'de yenilik şeklinde haberler var. İYİ Parti'nin yeni il başkanı kim olmalı diyor Adem Turgut köşe yazısının başlığında. Diyelim ve geçelim. Geçiyoruz Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne. Cafe Luna artık Kocaelispor'un. İlginç bir durum. Fuar sahildeki bir yerden bahsediyoruz. Buraya Pehlivan işletiyordu. Şimdi Kocaelispor işletiyor diye veya Kocaelispor buraya taşındı zaten bina yıkılacak diye. Bu Kocaelispor'a verileceği söyleniyor. İşletme içinde genel kurulda, olağanüstü genel kurulda resmileşecek diye bir haber var. Bakalım nedir ne değildir göreceğiz. Çifte cinayet şeklinde bir manşet. Önce eşini sonra kayınpederini şeklinde o çifte cinayetin altındaki haber başlığı. O çalışma ödül getirdi şeklinde bir haber var. Büyükşehir'e verilen ödül. Bunu da çaldılar şeklinde. Büyükşehir Belediyesi'nin engelli, hamile ve çocuklu bireyler için hizmette aldığı asansörler kendini bilmezler tarafından tahrip ediliyor şeklinde haber de yine gazetede yer almış. Yapmayın diye söyleyelim. Başiskele'de yatırım yok diyor Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'nın yaptığı bir basın toplantısı ve alkollü motokurye ağır yaralandı şeklinde bir haber var. Nereden biliyorsunuz alkollü olduğunu? Beraber gidip tahlil mi yaptırdınız? Baro Genel Kurulu ve yaşadıklarım. Mevlüt Soysal'ın köşe yazısının başlığı. Ali Gündoğdu o boş koltuk acaba önce kimin hakkı şeklinde bir haberde gazetede yer almış değerli arkadaşlar. Tramvaydaki o boş koltuktan bahsediyor Ali Gündoğdu köşe yazısının başlığında. Geçiyoruz dördüncü gazetemiz Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Sadun Çetin'in yönettiği gazete. Erdoğan'dan Büyükakın'a ödül, yine işte sür manşet verilmiş, manşet verilmiş. Meclis Başkanı Gezer oldu şeklinde ikinci manşet gibi kullanılmış. Köylerde bütçe desteği verilmeli diyor İYİ Parti İl Başkanı Şahmaz Yıldız. Tabiplerden tepki şeklinde bir haber var. Uğur sağlığına kavuşmak istiyor kilolu bir gencin fotoğrafıyla verilen, annesiyle birlikte verilen durum. İhale yapmak zorunda kaldık diyor İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaptan Hürriyet. Böyle başlıklı haberler var gazetede. İktidar Partisi ve kararsız seçmen. Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığı. Ülkücü şehit Bekiroğlu'nun adı yaşayacak. Nurettin Kolaylı'nın köşe yazısının başlığı diyelim ve geçelim. Fazla üzerinde durulacak noktalar değil. Geçiyoruz Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Mustafa Elbi'nin yönettiği gazete. Kocaeli hekimlerden büyük tepki şeklinde bir manşet kullanılmış değerli izleyiciler gazetenin bugünkü birinci sayfasında. Eşini ve kayınpederini öldürdü. Damat dehşet saçtı şeklinde bir üst başlıkta verilmiş haber. Milyonluk tekne küle döndü. Bir teknenin yangın sonrasında Darıca'da yanması ve küle dönmesi. Araptepe'de 33 daire için ihale zamanı şeklinde bir haber kullanılmış. 121 günlük yaşam savaşını kaybetti şeklinde bir haber var. Koto yeni meclis başkanı Gezer oldu şeklinde haber kullanılmış. Ve gelelim köşe yazılarına.
Bu başlığın tekrarı yok. Caner Pesen'in köşe yazısının başlığı. AKP seçim torbasını açtı diyor Ömür Kavran köşe yazısının başlığında. Onlar farklı yazabilir. Ben AKP okurum. Başka benim Türkçe öğretmenim kısaltılmışları çok iyi öğretmişti bize. Bizim yakaya geldik değerli izleyiciler. Halduz Grubun ikinci gazetesi İzmit Belediyesi, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Üret ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan sözde gazeteci, sözde köşe yazarı Galip Ataman'ın yönettiği Bizim Yaka Gazetesi. Büyükşehir'den Erdoğan'a ödül geçtik. İmam Hatip öğrencileri Türkiye birincisi oldu. Bunu da geçtik. Damat destek saçtı. Başiskele'de çifte cinayet. Bunu da geçtik. En büyük sazan için olta asacaklar şeklinde bir Kartepe'deki balık tutma haberi. Bakın o kadar çok. Hiçbir şey var mı gazetede? Birinci sayfasında hiçbir şey olmayan bir gazetenin zaten ilk sayfasında hiçbir şey yoktur. Diyelim ve geçelim. İl gazeteleri bitirdik. Geldik ilçe gazetelerine. Derince Ekspres, Arap Tepe'de 33 daire için ihale zamanı manşetini atmış bugün gazete. Aynı başlığı biraz evvel bir gazetede okuduk değil mi? Ya hiç olmazsa başlığı değiştirin ya. Geldiği gibi kullanmayın basın ilandan ya. Gölcük habere geldik. Kocaeli'deki ilk topraksız sebze üretimi üst başlığıyla Gölcük'te başladı şeklinde bir manşet var değerli izleyiciler. Neymiş konu bir bakalım. Gölcüklü Erdem Tosun Lütfiye Mahallesi'nde bulunan terasında marul, roka ve maydanoz üreterek hasata başladı. Kocaeli'deki ilk topraksız sebze üretimi ilçemizde başlamış olduğu şeklinde çok kötü bir girişli bir manşet. Kıssadan hisse. Nurettin Şener'in köşe yazısının başlığı. Geldik Gölcük postasına. Topraksız tarımda hasat zamanı. Gölcük'te topraksız tarım uygulamasıyla üretilen marul, roka ve maydanozun hasatına başlandı. Aynı haber burada da kullanılmış. Büyükşehir'de Gölcük Belediyesi mi servis etti bu haberi? Bakalım. Evet. Muhabir yok. Gölcük Belediyesi servis etmiş. Gölcük Belediye Başkanı var zaten haberde. Bari <clears throat> neyse hiçbir şey söylemiyorum. Geçelim. İletişimde empati yapmak. Armağan Tekin'in köşe yazısının başlığı. Yine davranış bilimleriyle ilgili köşe yazısı. Ya Gölcük'te neler oluyor? Bak topraksız üretim yapılmış. Hiç olmazsa onunla ilgili bir şey yazın ya. Birisi kıssadan ise biri davranış bilimlerine giriş. Sonra gazeteci. Yeni habere geldik Gebze'ye. Kocaeli'de 29 kişi tutuklandı şeklinde bir haber var. 13 kaçak göçmen sınır dışı edildi. Sürmanşette avukatı ters kelepçeleyip darp ettiler şeklinde bir manşet atmış değerli izleyiciler gazete bugün. Bakalım. Kocaeli Barosu Gebze temsilcisi avukat Turhan Budak yaptığı açıklamada Kocaeli Barosu avukatlarından Adem Karaca meslektaşımıza bekçiler ve polis ekipleri yüzüstü yere yatırıp ters kelepçe yaparak darp etmişlerdir dedi şeklinde bir girişi var haberin. Daha neler göreceğiz bakalım AKP'nin yönettiği Türkiye'de.
Mavi Marmara Gazetesi'ne bakalım değerli izleyiciler. Gebze gazete sahipleri Başsavcı Kuruçay'a gitti şeklinde bir haber kullanılmış ve bir başka manşet. Senelerdir sahipsiz bırakılan unutulan okul tepki çekiyoruz başlığıyla duvarları çatlak, Atatürk büstü toz içinde diyor Gebze Eskihisar Mahallesi Muhtarı Tayfun Özcan. Uzun zamandır kaderine terk edilen Özcan unutulan Eskihisar İlkokulu için yetkililere seslendi. Beyler burada ilkokul var. Milli Eğitim Müdürü, Kocaeli Valisi, hani biz hazırdık ya milli şeye, eğitim ve öğretime, yeni eğitim ve öğretimine. Burada bir okul var. Bu okulu unuttunuz galiba. Bir bakın şu okula ya. Ne olmuş burada? Ne oluyor? Bak muhtar ne diyor? Yani bir bakın da bir iş yapmış olun ya. Gazetede bunu manşete taşımış. Gebze Yeni Gün Gazetesi'ne bakalım. SEDAŞ'ın Gebze'de yaptırım çalışmaları devam ediyor. Yatırım çalışmaları devam ediyor üst başlığıyla. Gebze'ye 100 kilometrelik yeraltı enerji hattı çekildi. Yarın elektrik kesildiğinde yağmur yağdığında gazete manşet atacak SEDAŞ nerede diye. Eminim bunu yapacaklar. Ama şimdi SEDAŞ'ı allayıp pulluyorlar. Bir başka gazeteye bakalım. Yeni Günden sonra Gebze Hürses gazetesi. SEDAŞ'tan Gebze'nin artan enerji ihtiyaçlarına hızlı çözüm. Bakın bu başlıkları unutmayın. Yarın bir elektrik kesintiğinde SEDAŞ neredesin diye atılacak başlıklar da bu gazetelerde olacak diye söyleyelim. Ve bugünün Kocaeli'deki il ve ilçe gazetelerine nokta koyduğumuzu belirtelim ve geçelim internet portallarına. Kocaeli 724 Haber ve Yaşam portalına bakalım. Başkan Hürriyet Ferdane Hanım konağı ihale sürecini anlattı şeklinde bir haberi paylaşmış değerli izleyiciler gazete bugün. Ses Kocaeli'ne geldik. Kocaeli'de damat dehşeti, iki ölü Başiskele'deki yaşanan o damat dehşeti olarak değerlendirmiş Ses Kocaeli. Denge Kocaeli'den aldığım haber, konut fiyatları fırladı, alan kazandı şeklinde. Bugün Kocaeli'den aldığım haber, milyonluk tekne küle döndü. Darıca'daki teknenin yanması. Ahmet Akçalan, Necmi Bulut kime oy verdi? Hüseyin Gezer'e oy vermiştir benim tahminim. Barış Kocaeli, Şahmaz Yıldız'dan Cedid tepkisi. Çünkü Yaşarcan bu kent için hep doğruları söyler. Eğilmez bükülmez. Hüseyin Gezer eğilir bükülür demiyorum. Ama Necmi Bulut Hüseyin Gezer'le yol yürüdü bugüne kadar. Yaşarcan'ın zaman zaman meclisteki yaptığı konuşmalar bu yapılan bazı çalışmalara eleştiri şeklinde olmuştur. O yüzden Yaşarcan'ı pek sevmez. Dengeye koyduğumda Hüseyin Gezer mi, Yaşarcan mı dediğinde Hüseyin Gezer ağır basar Necmi Bulut tarafından diye altını çizelim ve benim tahminim Necmi Bulut Hüseyin Gezer'e oy vermiştir. Ve verdirmiştir. Sadece vermede de kalmamıştır. Barış Kocaeli, Şahmaz Yıldız'dan Cedid tepkisi şeklinde bir değerlendirme var.
Bağımsız Kocaeli iki araç çarpıştı şeklinde bir haber kullanılmış. Sanki iktidar AKP değil şeklinde Sabahattin Aydın'ın köşe yazısının başlığı. Çınar Kocaeli su kanalına düşen otomobildeki çocuk yaralandı şeklinde bir haber var. Ergun Demir İYİ Parti'de neler oluyor? İl başkanı aday olmayacağını söylemiş. Neler oluyor sorusunu soruyor Ergun Demir. Bir yudum çay içelim bakalım. Kendi paramızı alıp demlediğimiz çaydan bir yudum içtikten sonra geçiyoruz yaygın medyaya. Dünya Gazetesi. Sosyal konutta erken devir hakkı ranta kapı açar şeklinde bir uyarıcı manşet var. Hürriyet Gazetesi. Abana'ya kulak verin. Neden bu kulak verin manşetini atmış? Kastamonu Abana'da lisenin geçen yıl sel felaketinde 70 kişinin, bakın 70 kişinin öldüğü dere yatağına taşınma ihtimali halkı tedirgin etti. Kastamonu Abana'da hatırlarsınız o tomrukların falan gelip yıktığı köprüler sonrasında 70 kişi selden ölmüştü. O dere yatağının genişletmek yerine o dere yatağına lisenin taşınma ihtimali ortaya çıkmış ve Abana halkı buradan tedirginlik duyarak CİMER'e sürekli başvuruda bulunuyormuş. Bu sese kulak verin diyor Hürriyet Gazetesi manşetinde. İlk defa topluma yararlı uzun süreden beri bir manşet atmış. Sözcü Gazetesi. İtibardan tasarruf olmaz demişlerdi. Madem öyle. Güle güle binin, güle güle gidin. Konu ne? Sarayın bütçesi 2023'te %70.6 artışla 6.6 milyar liraya çıkacak. %70.6 kim aldı bugüne kadar? Çalışanlardan. Diyanet'in bütçesi ise %123 artışla. Bakın Milli Eğitim'in bütçesi değil, Diyanet'in bütçesi. Dini siyasete alet ederek din üzerinden oy devşirmeye çalışan AKP ve MHP iktidarının Diyanet'e ayırdığı 2023 bütçesi %123 artışla 35.9 milyar lira olacak. Kamuya 3241 yeni taşıt alınacak. Ve bunlar yapılırken gazetenin hemen bunun haberinin altında millet kuyruklarda böyle çile çekiyor. Başlığı var. Ucuz ekmek için beklediler, ucuz şeker için beklediler. Halkımız ucuz şeker ve ucuz ekmek için sırada bekliyor ama bu ülkeyi yönetenler kendi bütçelerine ve Diyanet'in bütçesine %70.6 kendi bütçesine, %123 artışla Diyanet'e bütçe sağlıyorlar. Gerisini siz düşünün. Bunun tek sonucu var ve tek değerlendirmesi var. 2023'te sandık önünüze geldiğinde bunun hesabını vereceğiniz oylarla soracaksınız. Bu kadar basit. Ha buradan memnunsanız gidersiniz AKP'ye ve MHP'ye, Cumhur İttifakı'na oy verirsiniz. Ha değilseniz o zaman değiştirirsiniz. Sabah gazetesi. Hain FETÖ'cünün İsveç'teki lüks hayatı, FETÖ'nün güncel yapılanmasına darbe şeklinde iki tane FETÖ ile ilgili manşet haber var Sabah gazetesinde bugün.
Bir Gün Gazetesi bu kafa ancak ölüm getirir diyor. Bugünkü madenleri yöneten anlayışla ve bugünkü ülkeyi yöneten anlayışın getireceği, yaptığı açıklamalar ve getireceği somut durum diye değerlendirmiş Bir Gün Gazetesi. Cumhuriyet Gazetesi 41 işçinin yaşamını yitirdiği maden faciasındaki karanlık noktalar üst başlığıyla ölüme götüren 6 dakika kayıp şeklinde bir manşet atmış bugün. Türkiye Gazetesi Kürşat Tüzmen Suriye'ye el uzatalım diye bir açıklama yapmış üst başlıkla. Parantez kapanmalı. Biz yani Cumhuriyet Halk Partisi, muhalefet partileri yıllardır söylüyor. Suriye sorununu çözebilmek için mevcut yönetim Esad'la bir araya gelinip bir masada oturulup bu durum değerlendirilmeli diye altı çiziliyor. Yıllardır Kürşat Tüzmen bu şekilde bir değerlendirmede bulunmuş. Bakalım iktidar ne yapacak? Ki kardeşim Esad'a doğru yola gidiyoruz. Çünkü o noktaya geldik. Esad'la görüşürüz. Kapı altından veya arka kapıdan Esad'la bazı heyetler görüşmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı veya işte Esad Erdoğan görüşmesi olur mu? Yakın zamanda olur. Merak etmeyin. Milliyet Gazetesi yakınlara çifte maaş şeklinde bir manşet atmış bugün değerli izleyiciler. Akşam Gazetesi her çalışan promosyon almalı şeklinde bir manşet atmış. Korkusuz Gazetesi CHP'li vekil maden faciası için mecliste Enerji Bakanı'na böyle çıkıştı. Üst başlığıyla sizde şu kadar onur varsa istifa edin şeklinde bir manşeti atmış o Korkusuz Gazetesi. Karar Gazetesi bize kömür lazım, canınız değil. Bu söz işçilerin gaz kokusu var sözüne karşılık şef tarafından söylendiği iddia ediliyor bu sözü. Bakın değerli izleyiciler. Türkgün'de okuyalım da ondan sonra söyleyelim. Türkgün son denetimde sorun yoktu. Bunu da bakan söylüyor meclisteki yaptığı toplantıda veya açıklamada. Şimdi Yeni Çağ'da, Milli Gazete'de, Posta'da maden faciası ile ilgili bir haber yok. Ne zaman oldu? Cuma günü. Ne zaman, saat kaçta oldu? Biri 18.10 diyor, biri 18.06 diyor. Yani bakan 18.06 gibi falan diyor, söyledi. Bartın valisi 18.10 gibi falan söyledi. Neyse. Bu 5 tane savcı inceliyor ya olayı. Onun araştırması sonrasında ortaya çıkacak ki dün akşam saatlerinde savcılar madendeymişti. İnceleme yapıyorlarmıştı. Cuma oldu. Hadi Cuma'ya geçtik. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. 5 gün geçti. Bir gözaltı var mı?
Savcılar inceleme yapıyor. Herhangi bir gözaltı var mı? Herhangi bir görevden el çektirme var mı? Herhangi bir istifa var mı? Bunların hiçbiri yok. Şimdi en azından şu yapılmalı. Bu işin sorumlusu, madenin sorumlusu kimse onunla ilgili yapılan bir değerlendirme sonrasında bir gözaltı mı, en azından gözaltından da vazgeçtim. Görevden el çektirme olmalıydı. Bu işin yazan sorumluları kim? A, B, C, D neyse. İşte iş nedir? Genel müdür, genel müdür yardımcısı düzeyinde midir? Yoksa farklı mıdır? Veya sorumlu müdür müdür? Yani işte işin çok net içinde olmadığımız için bilemiyoruz. Ancak orada 41 kişinin öldüğü bir yerde bu işin Amasya'daki o madenin sorumlusu kimse görevden el çektirmeliydi öncelikle. Delilleri karartma şüphesi var mı? Var. Var tabii ki delilleri karartma şüphesi olan bir kişinin orada savcıya ne kadar ne vereceğini bilemezsiniz ki. Görevden el çektirecektiniz. Yani çağdaş, adaletin birebir yaşandığı ülkelerde bu böyle olur. Siz bu kişiyi, kimse bu kişi veya kişiler görevden el çektirecektiniz. Siz bu tarihten itibaren, yani cumartesi sabahından itibaren bu görevde değilsiniz. Açığa alındınız denmesi lazım. Böyle bir şey var mı? Biz duymadık. Gözaltı var mı? Yok. İstifa var mı? Yok. Nasıl çözeceksiniz siz bu işi? O yaşamını yitiren eşleri, yani erkeklerin eşleri, evli olan eşleri, 50 çocuk, yetim kalan 50 çocuğa ne anlatacaksınız siz? Ne söyleyeceksiniz? Umarım ve dilerim, umarım ve dilerim Soma gibi olmaz. Evet, Türk'ün gazetesine geldik. Son denetim okumuştuk. Yeni Çağ Gazetesi, mutfaktan kısılıp çocuk okutuluyor. Böyle bir manşet var. Milli Gazete, Tarım Bakanlığı'nda 60 milyon liralık ürün doğrulama ve takip sistemi yolsuzluğu üst başlığıyla bakanlık sessiz, gözler Devlet Denetleme Kurulu'nda. Tarım Bakanlığı'nda 60 milyon liralık bir yolsuzluk söz konusu. Bununla ilgili bakanlık bir açıklama yapmıyor. Peki Devlet Denetleme Kurulu böyle bir açıklama veya bunun üzerine gider mi? Ben gideceğine inanmıyorum. Posta Gazetesi vicdansız şeklinde bir manşet atmış. Bir ev sahibi iki yaşlı karı koca, iki yaşlı oturuyor evinde. Çıkın demiş. Ev bulamamışlar. Biraz daha müsaade edin demiş. Ev sahibi kapının kilidini değiştirmiş. Yaşlı karı koca gelmiş, içeriye giremiyor. Ev aramaktan gelmişler, içeriye giremiyor. Evin önünde oturmuş kalmışlar. Gidecek yerleri yok. Vicdansızlar manşetini atıyor Posta Gazetesi böylelikle değerli izleyiciler. Evet. Gazeteleri, internet sitelerini bu şekilde değerlendirdik. Bak neyle kapatalım biliyor musunuz değerli izleyiciler? Hani siyaseten atanmış diyorum ya ben. Hani bu işi beceremiyor, sadece orada siyaseten olmak zorunda olduğunu bilen bir Kocaelispor Kulübü Başkanı var diyorum ya.
Ve o Kocaelispor Kulübü Başkanı gelen tepkiler sonrasında ve teknik direktörünü korumak adına bir karar almış ve bu kararı dün işte WhatsApp aracılığıyla duyurdular. Nedir konu? Güya Kocaelispor'un en son maçta oynayan, orta sahada oynayan orijinli olan Mehmet Taş'ın defansta oynatılması sonrasında elde edilen 3-0'lık yenilginin sorumlusu Mehmet Taş'mış. Neden Mehmet Taş'mış? Mehmet Taş kaptanlık ağır gelmiş Mehmet Taş'a. Kaptanlık görevi kendisine yüklenmiş olduğun büyük sorumluluk hasabiyle. Hasabiyle ne demekse? Hasabi ne ya? Hasabi ne? O Arapça mı, Farsça mı bu? Hangi kelime bu? Türkçe yazın, Türkçe önce. Futbolcumuzun saha içindeki performansını olumsuz etkileyerek tarafımızda müşahade edilmiştir. Tarafımızda incelenmiştir, görülmüştür demek varken müşahede edilmiştir ne demek yani? İşte bakın bu zihniyet bile Kocaelispor'u yönetemez. Bu yazım dili bile Kocaelispor'u yönetemez. Bu yazım dilinin olduğu başkan ve yönetim kurulu Kocaelispor'u yönetemez. Ben şöyle özetleyeyim. Bu yazım dilini özellikle söyledim. Mehmet Taş kaptanlık yapıyordu. Kaptanlık sezon başında kaptanlık verilmişti. İşte başkan, yönetim, teknik heyet 3-0'lık yenilginin sorumlusunu bulmuş Mehmet Taş. Kaptanlık ağır geliyormuş Mehmet Taş'a. O yüzden Mehmet Taş'ın kaptanlığı alınmış değerli izleyiciler. Yerine yeni kaptan Yalçın Kılınç olmuş. Sorumlu bulundu. Fırat Gül kurtardı. Bir yenilgiyle hoca değiştirilmez diyen başkan bir yenilgiyle Mehmet Taş'ın kaptanlığını elinden alıyorsa demek ki bir yenilgiyle bazı şeyler oluyormuş. Bu 2 2 daha 4. Sen bir yenilgiyle hoca değişilmez diyorsun. Arkasından ne yapıyorsun? Bir yenilgi sonrasında Mehmet Taş'ın kaptanlık sana ağır geldi. Hem oynarken hem de sahanın dışındaki süreç içerisinde bu ağır geldi sana. Senden bu görevi alıyoruz deyip Yalçın Kılınç'ı göreve getiriyorsun. Mehmet Taş'ı bitiriyorsun. Mehmet Taş'tan bundan sonra futbol bekleyemezsin. Başkan bu işi bilmiyorsun. Bu iş böyle olmaz. Ya başında vermeyecektin ya şimdi almayacaktın. Sen Fırat Gül gibi bir teknik direktör diploması elinden alınması gerekir. Kupa maçı sonrasında yaptığı açıklama sonrasında teknik direktör olmayan bir adamla yol yürüyorsun. Bir futbolcunu, teknik direktörün yanlış yerde oynattığı bir futbolcuyu sana kaptanlık sorumluluğu ağır geldi deyip elinden alıyorsun, Yalçın Kılınç'a veriyorsun. Utan utan. Bu kentte yürüyorum, dolaşıyorum diyorsan utan. Ve bu Kocaelispor yakasından önce sen sonra Fırat Gül birlikte düşün artık. Gidin kardeşim gidin. Bırakın Kocaelispor'u. Kaç para alacağım var? Ne verdin ki ne istiyorsun? Almaya mı geldin oraya?
Ne yazık ki Kocaelispor'a siyaseten atandın ve oraya almaya geldin. Ve Kocaelispor'u hala kötü noktaya doğru sürüklüyorsun. Ve buna seni oraya atayan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın göz yumuyor. Çünkü beraber bu işi kurtarıyorsunuz. Diyelim ve geçelim. Bu haftada ilk maç stadın zemini yenilenen stadda oynanacak. Onun da altını çizelim. Ve yarın saat 9'da yine karşınızda olmak umudu ve dileğiyle bu süreç içerisinde. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.